Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi çok amaçlı bir örgü anlatacağım. Örgümüz için böyle orta kalınlıkta yeleklik ip kullandım. 3 numarada şişim var. 3 numara. Şimdi bakın böyle parça halinde başladım. Hem kolay hem zevkli. Arada ajurları olmayan bazı izleyicilerimiz böyle ajursuz yelek örneği sever. Onlar için de olabilir. Herkes için çok amaçlı bir örgü diyelim. Bebek yeleklerinde, bayan yeleklerinde kullanabileceğiniz hem kolay hem zevkli bir örgü. Bir örneğimiz için 3 ilmeğe ihtiyacımız var. 2 örneği için, bir de arası için. Toplam 3 ilmek, 3 ilmek yapacağımız modelin büyüklüğüne göre ilmek sayılarını ayarlarsınız sevgili izleyicilerim. Hemen örneğimize geçelim. Ara ara zaten göreceksiniz. Şöyle dursun burada. Yakından şöyle görelim. Alt ucuna bir düz bir ters lastik yaptım. Sizler sevdiğiniz, dilediğiniz lastiği yaparsınız. Hemen ilmeklerimi attım. 3 örnek için bugün. Bakın hiç örmedim. Arka yüzden modelime başlıyorum. Şimdi kenar ilmeğimizden sonra bir ilmeğimi düz örüyorum. 2 ilmeğimi ters örüyorum. Burası arka yüzü. Yani bir düz, iki ters. Bir düz, iki ters olarak arka yüzden modelime başladım. Bir düz ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi ön yüzüne geldim. Ön yüzünde de bir ters, iki düz. Tam tersi. Bir ters, iki düz olarak böyle sıramı tamamlıyorum. Bir düz, iki ters. Ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Şimdi örgümün üçüncü sırası arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra yine düz olan ilmeğimi düz örüyorum. Burada iki tane ters ilmeğim var. Bakın hemen onun yanından şöyle giriyorum. Bir doladım ve iki ilmeğin içinden alıp bırakıyorum. Yine düz olan ilmeğimi düz örüyorum. İki tane ters olan ilmeğimin arasından bir ilmek girdim, bir doladım. Tekrar iki ilmeğin içinden bir ilmek çıkarıp bıraktım. Bir düz. Daha yavaş anlatalım. İki ilmeğin arasından bir ilmek, bir doladık. İçinden Ve bir düz kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Bu işlemi arka yüzünde yaptım. Şimdi örgümün ön yüzü son sırasına geldim. Kenar ilmeğimden sonra bakın bir tane ters olan ilmeğimi ördüm. Bu dolamış olduğum ilmeği örmeden alıyorum ön yüzde. Şu şekilde. Sonra iki ilmeği aynı anda kesiyorum. Yine devam ediyorum. Bir ters, bir doladığımızı örmeden aldım. İpi arka yüze geçiriyorum. İkisini aynı anda kesiyorum. Yine bir ters, bir örmeden aldım. İkisini aynı anda düz olarak kesiyorum. Bir ters ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Bir örneğim bitti değerli izleyicilerim. Bir örneğim bitti. Şimdi arka yüze siz modelimi izleyin. Arka yüzden aynı birinci sırada başlamış olduğumuz gibi ikinci örneğimize de başlayacağız ve bitireceğiz sonra. Şimdi kaldığım yerden devam ediyorum. Bakın kenar ilmeğinden sonra bir düz, iki ilmeğimi ters örüyorum. Bir düz, yani zaten belli. Bakın ilmeklerimiz iki düz, iki ters, bir düz, iki ters, bir düz. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Ön yüzde de tam tersi. Bakın tersleri ters örüyorum. Düzleri düz örüyorum. Yani bir ters, iki düz. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın sevgili izleyicilerim. Bir kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Şimdi arka yüzüne 3. sırasına geldik. Yine düz olan ilmeğimi düz örüyorum. Bu iki ilmeğin arasından bir ilmek çıkartıyorum, bir doluyorum ve ikisini aynı anda örüyorum. Yine bir düz örüyorum. İki ilmeğin arasından bir ilmek doladım, 2, 2 ilmeğin içinden bir ilmek, 3. Bir düz. Yine aynı şekilde bakın. 2, 3 düz ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzü son sırasına geldim. Son sırasında da kenar ilmeğimden sonra bir ters örüyorum. Bir ilmeği örmeden alıyorum. 2 ilmeği düz olarak kesiyorum. Yine aynı şekilde bir ters, bir örmeden aldım. 2 ilmeği düz olarak kestim. Yine devam ediyorum. Bakın. Bir örmeden alıyorum. İpimi arka yüze, ikisini aynı anda kesiyorum. Ben sıramı böyle tamamlarken siz modelimi yakından izleyin. Ben de sizinle örmüş olduğum parçayı gösterip bugünkü videomu tamamlamak istiyorum değerli izleyicilerim. Bakın bu sizinle beraber örmüş olduğum harika bir model. Hem kolay hem zevkli, dediğim gibi dilediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Bu da gri renkten. Şöyle modelimizi de ördüğümüzü de çekelim. Farklı parça olarak. Bakın. Yeşil daha da gösterdi. Bu kül rengi modelimiz. Yelek iplerimizden kalan ipleri değerlendiriyoruz. Bu da ayrı bir güzel oldu bakın. İkisi de farklı. Elinizde olan renklerden de yapabilirsiniz. Dilediğiniz renkleri de kullanabilirsiniz. Umarım anlaşıldı. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.